Pardon. Afet Hanım ben...
Hanako, çıkışta ne yapıyoruz?
Ee, ben yokum Emin Bey.
Nasıl yoksun? Hani çay içmeye gidecektik?
Ee, bugün yokum demek istedim. Konsoloslukta biraz işlerim var da o yüzden.
İyi, ben seni konsolosluğa bırakırım o halde.
Ee, hayır, sözlü notlarını Amir Bey'e temsil etmem gerekiyor.
Teslim etmen gerekiyor. Peki, ben gideyim o halde. Sana iyi temsiller.
Görüşürüz Emin Bey. Afet Hanım.
Size de iyi günler efendim.
Ee, ama ben bunu söylemeyecektim ki.
Ne vardı?
Size söylemem gereken şeyler var.
Konu nedir?
Konu... Konu Emin Bey'dir.
Emin Bey'le ilgili bana söyleyeceğiniz her şeyi ben zaten gözlerimle görüyorum. Ayrıca üstüne bir açıklama getirirseniz fazla yüz göz olmuş olmaz mıyız?
Ama Afet Hanım, bunu bilmeniz sizin de hakkınızdır. Emin Bey ne kadar saklamak istese de ben bir kadın olarak bunu söylemek istiyorum. Çünkü... Çünkü sizi anlıyorum Afet Hanım.
Benim kimsenin anlayışına ihtiyacım yok.
Bakın ama Afet Hanım...
Hiç ilgilendirmiyor beni. Size mutluluklar diliyorum. Aşkınız daim olsun. Ben bu meseleyi kapatalı çok uzun zaman oldu Hanako Hanım.
Bak, burası Van. O zamanlar doğuda öğretmen olmak çok önemli bir şey. Her gün bir izzet, bir ikram.
Ne kadar güzel. Şehirde öğretmenlik çok kolay ama oralarda zor oluyor değil mi?
Hı hı. Bak, burası da Erzurum. O sömestr tatilinde ailecek büyük bir geziye çıkmıştık.
Ay çok güzel. Bir de Türkiye'yi gördüm diyorum. Burası şimdi doğu tarafı oluyor değil mi? Yani İstanbul'un tam tersi.
Evet, İstanbul'un tam tersi. Yalnız doğunun kışının ters tarafı İstanbul'a hiç benzemez ha. Çok insafsızdır.
Aa, o zaman ben şu doğu planımı ilkbahara alsam çok iyi olacak. Ülkenizi keşfedeyim derken kutup turuna çıkmak istemem maazallah.
Emin Bey, dağıldınız yine ama.
Uzun zamandır bu fotoğraflara bakmamıştım. Ailemden söz etmeyeli de çok zaman oluyor. İnsan her zaman içini açabileceği bir arkadaş bulamıyor ki.
Sizin yaşınıza geldiğimde benim de böyle güzel anılarım olur inşallah.
Ne kadar yaşlansan da insanın içinden bırakıp da gitmek gelmiyor. Ölüm bizden önce ölen sevdiklerimize kavuştuğumuz yer belki. Ama peki ya burada bıraktıklarımız?
Yani siz Afet Hanım diyorsunuz.
Onun için kaydettiğim kasetleri ben buralardan gittikten sonra ona ulaştırmaya çalışacaksın değil mi?
Arkadaşı değil miyiz? Tabii ki de. Emin Bey, yemeğiniz hazır ama maalesef bugün size eşlik edemeyeceğim.
Hayrola, bir işin mi var?
Evet, tercümanlık yapan bir arkadaşım var. Soğuk almış, yerinden kalkamıyormuş. Bugün aradı, benden rica etti. Bir Japon iş adamın toplantısında onun yerine tercümanlık yapacağım.
Senin için iyi olur. Ana dilini özlemişsindir herhalde.
Vallahi de billahi de özledim. Evet Emin Bey, gitmeden önce sizin için yapabileceğim bir şey var mı?
Sağ ol Anako. Ben burada bir ihtiyar gibi oturup kalan son günlerimde geçmiş hayatımın peşine düşeceğim.
Lütfen ama böyle konuşmayın. Tamam. Zaten sizi böyle bırakıp bir yere gitmek hiç içinden gelmiyor. Hemen şimdi telefon açıp işimi iptal edeceğim daha iyi.
Yo yo, sakın ha. Lütfen benim için hayatını erteleme.
Ama gülümsediğinizi görmeden şuradan şuraya gitmeyeceğim Emin Bey.
Gülümsemek şimdi sebepsiz yere.
Evet şimdi. Hem bence o albümün içinde gülümsemek için bir sürü sebepleri var sizin. Hadi lütfen.
Nedense bu albüme baktığımda benim içimden gülümsemek değil de ağlamak geliyor. Peki.
Tamam. Bana şans dileyin.
Hanako, yanımda olduğun için...
Emin Bey, İnsan arkadaşına zaten yapması gereken şeyler için teşekkür eder mi hiç?
Peki. O halde iyi ki varsın.
Siz de. Bana şans dileyin. Görüşürüz.